Ah! Ama bu koku... Aa, evet bu koku. Körili tavuk en sevdiğim yemek. Sağ ol anne. Dur bir dakika. Bu müzik de ne böyle?
Buna bizim orada zouk derler. Ben bu müzikle büyüdüm. Karayip yemeği yapmak için idealdir.
Yemek mi yapıyorsun?
Baban televizyonda Süper Şef'i seyrettiğinden beri büyük gelişme kaydetti.
Bir bölüm bile kaçırmadım ve artık ben de iyi bir şefim. Buyurun bakalım. Körili tavuk, süper şef usulü.
Herhalde buna en çok annen şaşıracak. Ha?
Ben geldim canlarım.
Hı?
Babaannem geldi.
En sevdiğim minik kekim, bir deri bir kemik kalmışsın. Annenle baban sana bakmıyor mu yavrucuğum? Neyse ki babaannen imdadına yetişti. Bu nefis körili tavuğu sırf senin için yaptım.
Hı? Harika. Babamın körili tavuğuyla birlikte çifte ziyafet olacak.
Ne? Aşçılığa mı başladın? Neden beni arayıp tarif istemedin ki?
Eski tariflerle artık olmaz. Ben süper şefi izliyorum. Favorim çağdaş mutfak.
Süper şef dediklerin gerçek yemekten ne anlar? Modern tarif benim körili tavuğumun yerini tutamaz.
Öyle mi? O zaman hodri meydan anne. Oğlum, Sandra, siz jüri olacaksınız.
Evet.
Evet.
İkisi de çok lezzetli.
Hadi minik kekim, hiç korkma, benim tarifimi sevdiğini söyle. Ben varken baban seni asla üzemez.
Hı?
Oğlum, babaanneni kırmak istemediğini biliyorum ama ona gerçeği söyle. Benimki daha güzel değil mi?
Zavallı çocuk ikinizin arasında kalıyor. Ayrıca hakkı var. Her iki yemek de çok güzel olmuş. Sonuç berabere.
Öyle olsun ama bu iş burada bitmez. Akşam ikinci round var anne. Bu kez kazanan ben olacağım.